Oluyor lan? What? Güçlü mü? Neyse neyse. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ana biraz şey gelmiş. Kredi, kredi, kredidir abi. Kural olmamız lazım sonuçta. Evet arkadaşlar, bugün kupa kasacağız. Hoppa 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 hoppa. Rüyasız bir video. Sağlıksız bir video. Kimsesiz bir video. Fakir kaldım. Esasında başarım da hemen da. Elmasımı harcamadım işte, niye? E, altmış bir ya işte bu sezon bitince yeni şey alacağım. Brawl Pass alacağım. Şu Daryl'ım şaka şaka arkadaşlar. Şurada kostümüm vardı benim. Tabii yok. Dynamike mı alsam bunu mu? Kalsın bak abi. Arkadaşlar hem oyna diyoruz. Arkadaşlar benim çektiğim videoda Minecraft, Roblox, Brawl Stars, bunları severim. En çok bunları severim ben. Hadi. Şimdi şurada anam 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 hasar aldık, yerimiz gözüktü. Şuradan Vivo kancılasın oynuyoruz Safri'de. Anca biz yokken gol atan Zeytin'miş. Kral olamazsın. Her zaman Allah. Aklımda Allah. Fiilimde Allah. Aklımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah. Hayriye gayriye Allah. Estağfirullah. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamamaktadır. Lütfen tekrar deneyiniz. Who has at the call and happened at the moment? Line. Hadi hadi. Hop. Zeyt King git lan. Her zaman Allah. Kral olamazsın. Her zaman Allah abi. Al. Şöyle bize bir şey yapalım. Gol sprintle. Aslında ben yıldız oyuncu olacağım. Ya ben pas verdim ama ona siz atamazdı. Ender, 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 Ender. Bakın arkadaşlar ben tek atıyorum. Hop. <laughs> Gördünüz mü? Tek attım.
Bazen parayı biriktiriyorum, güzel şeyleri alıyorum. Şimdi görevlere geldik. Dinamit kafa. Dinamik. Dinamik teyze. Hep temizliği severim. beş, dört. O değil de şu çift hesaplaşmada güzel olur. Bir sürü görevimiz var yani. Ne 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 ne. beş yüz tane görevimiz var. Geçin up in. Hadi Elir. He, Holly Ben Hurt. Hoik Ben Hurt. Bu Kürt. Kürt adam. Kürt'ü söktü götürüyor. Bizim Post you dash. Pum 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 para pum param pum pum pum. Ama bakmayın bu kadar kötü oldum. Gelme lan, good night diyor. Kalk kalk ha. Lan terbiyesiz. Sen nasıl öyle ismi koyarsın kendine? Kalk kalk. Bak git. Donut. Zot kafalı El Primo. İskiyer. Gelme. Hoppa. Videoda olduğumu fark etmemişler inşallah. Video izlerken benim videomu görür, kendisini görür. Adam diyecek ki sana ünlü oldum. Yes yes. Namadınamat nip nip. Söyler balası gibi de tuvalet. Holik ben Hood. Ben Hurt. Çok salak. Şimdi videom engellenecek dediğim için küfür ettiğim için arkadaşlar ben biraz küfürcüyüm de. Sormayan. Hop. Neye geliyorum? Bu kadar kötü oynayan birini hayatımda görmedim. Dur abi, adam modemi söktü götürüyor. Hocam hile var. Neyine sinirleniyor ki abi? Sinirli bir şey halledemeyiz hadi. Happy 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 happy.
Diyor ki bana şey. Rugeş. Belki de önce mesaj atma. Hani anam kızıyor. Ben ne, ne yapayım yazacaktım da videomu görecek şimdi. Şöyle at. Hop. Şu point ben her sevdim. Gelin lan en iyi biziz. Gelin lan. Gelin lan neyine gülüyorsun? Burada girmek tek benim hakkım var. Kaçacak başka yeriniz yok değil mi? Hop dondurdum. Gelme lan. Çıktı lan. Daha çok küfür ettik. Anam. <laughs> Dur abi şurada adam modemi söktü götürüyor diyelim. Yeah, on altı rütbe yaptık. Tekrar oyna. Bir savaş daha kazanalım bakalım. Sonra bir sonrakinde de yirmi dört düşman yok edene kadar yapacağım. Ve adamlar. Abi kaç tane jeton gelir ha o zaman? Zengin oluruz. Bir tane adam öyle yapmış. dört bin beş yüz yirmi tane jeton gelmişti adama. Adam öyle bir şey yaptı ki. Ben en çok görev adamlardan seçtim. Hop şöyle yap, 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 yap. Gelme Colt. Aa! Ukrayn, Ukraynalı biri mi? Oğlum siz sizden son savaştaydınız. Bir şey oldu mu bari? Geçtim ben haberde izlemiyorum bak uzunlanır. Profile fon fire. Aa bak adam savaştan yeni çıktı. Neyine saldırıyorsun lan? Terbiyesiz ya. Ben ölmeseydim şimdi on yüktük. Bak Dynamike yeni doğdum he, döverim seni. Kaç mük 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 yük mük yük mük dinlemem ha. Bu arada otuz biri ben de biliyorum. Roblox'ta bana yapılan oyunlar olursa sevindireyim. Hop. Rugeş sayesinde başladım YouTube'a. Hop. Hayır. Uy! Uy!
Salak ya, bu kadar salak birini görmedim. O yemin ederim. Tamam çık. Çık bana ne? Yürü mere yapmadım. Yine ender çıktı zaten, bir şey çıkmaz başka. Ve iki bin yüz on dört. Uy, kocaman geldi oğlum. En son on dörtteydim. Şunu al. Öf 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 öf, yakıyor lan, yakıyor adam, yakıyor. Neyi yakıyor? Sigara mı yakıyor? Uy, fena bir şey dedim ha. Bir sonrakinde artık abi şey alabileceğim. Artık beş yüz istiyor değil mi? Yok dört yüz istiyormuş. Bu beş yüzlüklerden yapacağız. beş yüzlük görevlerden. Şeyliği aldık. Sonra abi görev, başka görevlere gidiyoruz. Görev, oyun, oyun görevlerimize bak. Ha şunu yapacağız. Ondan sonra dur. Aslında şunu şunu bitirmiştim. De böyle sözler olduğu için. Happy happy happy. Şu iki yüz elli yeni görevde zafer gereksinimi olmayacak. beş yüzlük istedik. Ama aynısı geldi. Bizim şeyimiz yok mu? Bandita şeyi alacağım. Shelly'yi de yapmayacağım. Hatta Rose'yi de yapacağım. Rose. Rose, Rose. Bunda pek görevimiz olmadığı için başka görevde olana bakacağım. Knockout. Knockout! Knock Q O Q O İşte ben Q diyorum da. Q O. Biz birazdan da şey Roblox videosu Roblox gibi çekerim abi. Bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. yirmi saniyedeyiz. sekiz bitte görevimiz yok mu? Bizim var. Karşıdan iki. Bu kadar bir tane mi? Okey. Dur. Aa. Hmm. Abi ben kayıttayken sağlık ararsa fena olur.
Ben gözükmüyorum değil mi? Sonra disco. Beni yukarıda biri izliyor, kim? Sadık olabilir. Max'e çift hesaplaşmaya girilir mi ya? Benim kadar salak birini görmedim hiç. Hop! Abi adamı çok fena fışık attım. Bana sıkmaya çalışan olursa Fridgeco, Lan nasıl get you? Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, oh. Nasıl get you? Oh my, oh my, oh my, oh my. Hop, hop, hop. Gel basıyoruz Edgar. Edgar'a basıyoruz. Gel lan buraya. Biplediğim çocuğu. Hayır ölme. Edgar, Edgar senin kafan Edgar. Hayır. Piu. Hoy, çok fena kaçtım ha. Hop. Git lan bo. Bo. Hocam birazdan videoyu bitirebilirim de birazdan ben bakacağım. Kaç kupa kastım. Biraz daha oynayayım da. Ben niye her zaman şu şeylere denk geliyorum? Hop sen onu. Beni ne hakla geçersin lan? Ben zaten daha hızlıyım da. Zor çocuğa bak. Lan ne vuruyorsun gene? Gene vuruyor ya. Genie. Lamborghini. Hop. Gelme lan. Adamın asabını bozma lan. Suda fena bir şey. Ne toksik misin lan sen? Toksikleri sevmem. Abi toksiklerden Sadık bir nefret ediyor. Bir nefret ediyor biliyor musunuz?
Sen bas. Ben Stu'yla ilgileniyorum. Alın hepsini. Al oğlum, hepsini al. Kaç. Kaç lan, cennetten kaç. Geneye kaç. Geneden kaç. Kaç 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 kaç. S L K C C C C C K Selamet Miller. Bak Stu, sen sinirliyim he. Dur şöyle bir vur yani. Double takedown. Yaptık da ikinci olduk da çık. Video başına kaçtı? Şimdi kaç olduk? Hiç bakmacı. Bizim kulübümüze bakalım. Şu yukarıdaki bir bizi rahatsız ediyorsa kapıyı kapamayacağım. Şaka şaka video şey. Hmm, fearless. Hepiniz kulübümüze bekleriz. Lütfen arko reklam yapmak, küfür ve olumsuz ilişkilerden kaçının. Saygılar. Chat oraya girip Allah. Var mı acaba? Merhaba. Sonra isteyen var mı acaba? Biri bana yok. Yok derse merhaba. Şu eziciyi atalım. Merhaba. Çocuk videodan biliyor bilmiyor. Şu an ben pro. Pro olduğu için dalga geçebilir. Bir kere bırakırsam aga be sesine geliyor zaten. Ön sezonda pro ofisim vardı da. Merhaba. Selam.
Bir tane arkadaşım müzik öğretmeni Azerice selam salam demekse sucuk ne demek diye dalga geçmişti. Aleyküm selam. Dost olalım mı? Soru işareti. Soru işareti şeyleri severim. Hmm. Yari de yari komik bir bir ya. Yari de yari komik bir bir yari. Yari de yari komik bir sözleri bir yari. Olur. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bir şey diyeceğim. Teşekkürler, bir şey diyeceğim. Dedik. Bakalım. Videoda adımı söyleyeceğim. Şaşıracak mı? Komik bir sözleri bir yari. Yari de yari komik bir bir şey diyeceğim dedim. Bakalım. De bakalım. De diyebilirsin. Dostlamak isteyen var mı acaba? Merhaba. Ezici selam. Aleyküm selam. Hastalığın mı? Olur. Teşekkürler, bir şey diyeceğim. Bakın devamını getirecek mi? Teşekkürler, bir şey diyeceğim. Dedim bekliyor. Ben ben video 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 Çocuklarım lütfen atma, atmasam olabilir mi diyecek. Kanka sohbeti açtır. Açarım. Açılmıyor.
Açılmıyor. Çocuğu da mutlu ettik YouTuber arkadaş olduğu için. Ben bir videomu gördüler de. Duyduğum, duyduğumda, duyduğumda şaşırdım. Şaşırdım. Şaşırdır. Şaşırdım. Evet, ilk duyduğumda şaşırdım. YouTuber'ım. YouTuber'ım. Yare yare de yare.
YouTube.
Var. Instagram'da var. Dur. Bekle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çıktım da hesabımın adını istedi. YouTube hesabımı. Yakıp. Bekle, ben bir daha durdurup geliyorum. Arkadaşlar. Tamam. Ben videoyu buradan kapat bitiriyorum. Hesabıma bakacak, ben o videoyu atarım. Görüşürüz.